Bugün sizlere çok beğendiğim uygun fiyatlı yeni bir maskaranın uygulamasını göstereceğim. Ben bu maskarayı kullandım. Gün içerisinde akma dökülme yapmadı. Kesinlikle alt tarafa, üst tarafa siyahlık bulaşmadı. Uzun hacimli görünümü de çok beğendim. Şimdi hadi gelin hangi maskara hemen uygulayalım. Note Cosmetics son dönemde bir sürü yeni ürün çıkardı ve gerçekten denediğim çoğu ürünü de beğendim. Bu da yeni çıkan Gigantic Extra Volume Mascara adındaki maskarası. Fırçasını göstermek istiyorum. Kıl tarak kısmı var. Uca doğru birazcık daha küçülerek, azalarak gidiyor ama kılları sık, ıslaklığı ne çok yoğun ne de çok az. Hem hacimli hem uzun gösteriyor. Şimdi hemen hiçbir şey sürmediğim kirpiklerimi maskarayla bir tamamlayalım. Kirpikleri çok güzel yakalıyor. Ürünü üzerinde güzel bir şekilde bırakıyor. İnce ince örümcek bacağı gibi yapmıyor. Çok kalın ve topak topak da göstermiyor. Dış tarafa doğru biraz daha fazla sürmeyi ben seviyorum. Çevirerek de bakın kirpikleri nasıl yakalıyor. Gerçekten aradaki farka bakar mısınız? Gözünüzü böyle büyüten, kirpiklerinizle gözünüzü daha çok açan, geniş gösteren güzel bir maskara bu. Hemen diğer tarafa da uyguluyorum. Son durum bu şekilde gördüğünüz gibi. Gün içerisinde de aşağı doğru düşürmedi kirpiklerimi. Akma dökülme yapmadı. Kirpik diplerimde herhangi bir şekilde kaşıntı, batma yapmadı. Eğer sizler de kirpiklerinizde hem hacimli hem uzun görünen, gün boyunca da sabit kalan bir maskara arıyorsanız Note Cosmetics'in yeni çıkan bu Gigantic Extra Volume maskarasına bakabilirsiniz bence.